Herkese merhabalar. Evet, bomba gibi bir konudayız. Hocam konumuz ne? Konumuz fiilimsiler. Diğer adıyla eylemsiler. Biliyorum birçoğunuz çok karıştırıyor ama hiç korkmayın, gözünüzü korkak alıştırmayın. Çok böyle tereyağından kıl çeker gibi bir konuyu halledeceğiz. Efendim fiilimsi neymiş? Gelin tanımımıza bakalım hemen. Diyor ki fiilimsiler fiil, kök veya gövdelerinden belirli yapım ekleriyle türetilirken isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılan kelimelermiş. Şimdi hocam ben bir şey anlamadım. Bak şimdi bir şey anlamadıysan o zaman sana bomba taktiği vereyim abi. Tak fişi bitirişi yapalım. Nasıl mesela? Adam dedi ki bana cümlede, aynen şöyle yazıyorum. Bugün, bugün yanıma koşarak geldi dedim bak. Şimdi tertemiz bitireceğiz işi, tamam. Cümlemi yazdım. Şimdi burada biz bu afişin sol tarafına ve sağ tarafına iki tane bilgi köşesi koyduk. Bu bilgi köşesini okuyarak yapalım. Demiş ki bize bilgi köşemiz. Bakın, fiilimsiyi bulmak için cümle içinde çekimli eylem, eylemleri bul ve işaretle. Hocam çekimli eylemde ne oluyor ki? Arkadaşım bakın, çekimli eylem demek yüklem demektir. Yüklemi bul diyor sana. Ya da kısacası şöyle diyelim. Tüm eylemler zaten çekimlidir. Çekimli sözcüğünü karala. Yani diyor ki cümlede bana eylem bul. Eylemi bulun. Peki eylemi bulalım beraber sizi. Bugün yanıma koşarak geldi. Geldi değil midir? Hemen buraya yüklem dedim mi? Yüklemi buldum. Varan bir. Devam ediyorum bakın. Şöyle diyor. Hemen bana madde ikiye bakıyorsunuz. Madde iki bize ne demiş? Madde iki demiş ki çekimli eylemi, eylemleri bulduktan sonra cümle içinde geriye olumsuzu yapılabilen sözcükler fiilimsidir. He. Ya da ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yüklemi buldun, tamam mı? Yüklemi bulduktan sonra hangisi fiil soylu ona bir bak. Bak taktiği veriyorum. Yüklemi buldun. Yüklemi bulduktan sonra hangisi fiil soylu? Bugün fiil olabilir mi? Elbette hayır. Ele gitsin, elini korkak alıştırma. Yanıma sözcüğü. Ele gitsin. Peki koşarak. Hocam koşmak fiil soylu değil mi? Evet. Olumsuzunu yapabilir misin diyor. Koşarak, koşmayarak. Ana oldu ya. Bak koşarak, koşmayarak. O zaman ben buraya fiilimsi diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. Cümle içerisinde yüklemi buluyorsun. Yüklemi bulduktan sonra fiil olan sözcüğü buluyorsun. Bakın geriye kalan fiil olan sözcüğü buluyorsun. O da hangisi olumsuz yapılıyorsa oraya fiilimsi diyorsun. Peki taktik bu. Bitti aslında fiilimsi. Tamam, şu anda bitirdik yani resmen konuya. Nokta atışı yaptık. Fiilimsiler fiil olma özelliklerini kaybettikleri için bak. Ha, demek ki şunu söyleyebilirim. Fiilimsi bir fiil değilmiş. Devam ediyorum.
Çekimli ekleri almazlar. Fiil çekim ekini almıyorlarmış ve fiiller gibi çekimlenemezler. Bu hocam fiiller gibi çekimlenemezler demek ne demek? Yani kip eki alamazlar hocam. Hani hocam kip eki ne? Yani şimdiki zaman, geniş zaman. Hani şimdiki zamana yor diyoruz, gelecek zamana acak ecek diyoruz ya canlarım, onu söylüyor adam bana. Bunları diyor ki alamaz diyor. E bomba hocam, bu da bitti. Peki devam edelim. Fiil kip ve kişi ekini alamaz. Az önce söyledik bunları. Fiiller gibi çekimlenemez. Hemen üstüne eliyorum. Çünkü bitirdim. Fiilimsilerin olumsuz yapabilir. Ahanla yaptık. Ahanla burada yaptık, eledim hocam. Fiilimsiler isim çekim ekini alabilir. Hocam isim çekim ekleri mesela nedir? İyelik ekini alabilir. Değil mi? Mesela sıfat fiil eklerinden hani diyoruz ya anası mezar dikecekmiş. Gelenin gönlü dedim bakın, gelen in, gelen in tamlayan ekimiz değil mi o? İn, un, ün değil mi? Gelen in gönlü diyorsun mesela. Mesela o zaman burada ne yaptım hocam ben? Direkt fiilimsileri isim çekim ekini aldırabiliyorum. Unutmuyorsun bunu. Fiilimsiler cümlede doğrudan yüklem olmaz. Yüklem olabilmeleri için ek fiil almaları lazım. Şimdi ek fiil dedikleri neydi? Hani ismi yüklem yapıyorduk ya. İdi, imiş, ise, dır. O mutludur gibi ismi yüklem yaptık ya da birleşik zamanlı yapıyorduk. Geliyordum diyor adam bize. Oradaki ek fiilimizdi bizim idi, imiş, ise ve dır eklerimizdi. Bu da gitti. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bomba burası, bomba burası. Fiilimsi eki yapım ekidir. Yani türemiş sözcük yapıyor aslında arkadaşlar. Ve çok ilginç bir şey değil aslında. O diyebileceğiniz bir şey değil ama ben burada o demek istiyorum. Çünkü cümlede birden fazla fiilimsi olabilir arkadaşlar. Peki hatırlayalım mı şunları? İsim fiil eklerimiz neydi? Ma, ışmak. Hocam ma, ışmak. Sıfat fiil eklerimiz neydi hocam? Anası mezar dikecekmiş diye ezberlemedik mi biz buna? Hop hemen tikleri atıyorum. Zarf fiilin diğer adının bağ fiil ve ulaç olduğunu da ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Onu da ken alı asiye maden dıgında ince ip arakladıkça şeklinde kodluyorduk. Tekrar edelim mi hep beraber? Hadi bakalım hep beraber tek tekrar edelim. Ken alı asiye maden dıgında ince ip arakladıkça diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ekleri burada o şifreye göre vermediğim vermedik ama ken, arak, dığında, ip, ince, madan, ermez, eli, dıkça, meksizin, e, a, diye, cısını ekleri. Esiye cısına eklerimizde bizim burada neyimizdir? Zarf fiil eklerimizdir değerli arkadaşlar. Evet, diğer videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hemen bunlarla alakalı bol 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 soru çözüyorsunuz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi diğer videoya gidiyoruz.